Tatatatam! Yine yeniden yepyeni bir seriyle karşındayım güzel arkadaşım. P vitamini kampını başlatıyoruz bu videoyla birlikte. Her gün bir tane paragraf, bir tane problem sorusu çözeceğiz. Ama öyle böyle değil. Hepsi yeni nesil olacak. Hepsi taktikleriyle, ayrıntılarıyla, farklı tarzda sorularla gelecek karşına. Rehber matematik kanalında problemleri ben çözeceğim. Diyeceksin ki hocam yoksa paragrafları da mı siz çözeceksiniz? Hayır arkadaşlarım, kampüs kanalında da Talha hocam sizler için her gün bir tane paragraf sorusu çözecek. Ey güzel arkadaşım, amacımız beraber o sinerjiyi yakalamak. Amacımız seninle birlikte bir kitabı on beş günde bitirmek. Ne yapacağız? Her gün birer tane soruyu birlikte çözeceğiz. Taktikleriyle sana anlatacağım. Sen her gün verdiğimiz ödevlendirmeleri bitireceksin. doksan tane deneme var. Bu doksan denemeden her gün altı tanesini söz ver bana birlikte bitireceğiz. altı denemeyi sen çözeceksin. Anlaştık mı? Şimdi hiç vakit kaybetmeyelim. Günün sorusunu gönder gelsin diyelim. Ey güzel arkadaşım, P vitamini birinci gün sorumuz gelsin diyelim. Bir tane rasyonel sayı sorusu var ki aslında diğer muadillerinden farklı bir soru tarzı. Bakalım sorumuza. Yukarıda her biri eş olan dairelerden bir örüntü oluşturuluyor. Hem örüntü var hem de rasyonel sayı sorusu var. T Y T'nin son dönemde yaptığı taktiklerden biri. Farklı konuları birleştirip tek bir soruda sana sormak. Birinci dairenin bir bölü ikisi, ikinci dairenin bir bölü altısı, üçüncü dairenin bir bölü on ikisi, sonuncu dairenin bir bölü doksanı boyanıyormuş. Eyvallah, tamam. Buna göre tüm dairelerde boyanan dilimler bir araya geldiğinde oluşan daire diliminin tek bir dairenin alanına oranı nedir diye sormuş. Ne yapmak geliyor ilk olarak aklında bu tarz bir soruda? Herhalde şudur değil mi? Yani bak hocam burası bir bölü iki. Aynen öyle. Burası hocam işte bir bölü altı. İşte burası bir bölü on iki. Tamamdır. Sonuncusunu ise bir bölü doksanını kullanmışız. Ve bunların hepsini birleştirmişiz. E birleştiriyorsan aslında bunları ne yapman gerekiyor? Toplaman gerekiyor. O zaman ben taralı alanın tamamını bulmak istiyorsam bana burada verilen rasyonel sayıları toplamak zorundayım. Hadi gel bir toplayalım. bir bölü iki artı bir bölü altı artı bir bölü on iki artı daha sonrasını yazmamış. O yüzden biz de yazmayalım. Sonuna kadar gidip bir bölü doksanımızı yapıştıralım. Şimdi diyeceksin ki ya hocam bu şekilde devam eden bir ifadede biz nasıl toplama yapabiliriz? Bununla ilgili bir formül var. Acaba biz onu mu bilmiyoruz? Hayır arkadaşlar. T Y T'de direkt size bir formül sorusu gelmeyecek. T Y T eğer formüllü bir soru varsa zaten öncesinde size bir formül yazacak. Ama sayısal mantık soru tiplerinde formülü sizin kendinizin bulmasını istiyor. Bu da aslında bir nevi buradaki toplamada sayısal bir mantık konuşturacağız. Peki o nedir? Gel bakalım. Şimdi dikkat edersen aslında burada hangi iki sayının çarpımı var? bir ile ikinin. Burada hangi iki sayının çarpımı var? iki ile üçün. Burada hangi iki sayının çarpımı var? üç ile dördün. Giden mantığı görmeye başladım mı? Aşağıda paydada yer alan bütün sayılara bir eklemiyor muyuz? Çarpım durumundakilere. Evet ekliyoruz. O zaman burada ne olmak zorunda? dokuz çarpı on olmalı ki cevap doksan çıksın. Misal bundan bir sonrakinde ne çıkacaktı? O zaman doğru şey payda ne çıkacaktı?
dört çarpı beş çıkacaktı. Tüm bunlardan yola çıkarak devam ediyorum. bir bölü ikimi yazdım güzel arkadaşım. Artı dedim bir bölü iki çarpı üç. Çok net görmeni istiyorum. Uzun uzun ayrıntısıyla anlatıyorum sana. üç çarpı dördümü yazdım. Artı dedim nokta nokta dedim. bir bölü dokuz çarpı on. Tamam da hocam biz hala bunu toplayamıyoruz. Nasıl toplayacağız dersen. Şimdi şu bir bölü iki çarpı üçü kenara aldım yazdım. Hatırlar mısın? Şöyle bir kalp metodu uygulardık biz matematikte. Ama bunu yukarıya uygulayabildiğin gibi kesirli ifadelerde eğer pay kısmında bir yazıyorsa bu ifadeleri şöyle yazabilirsin. bir bölü iki eksi bir bölü üç. İstersen gerçekten bir kontrol edelim. Bunu üç ile çarptım. Bunu iki ile çarptım. İşlemi yaptığımda yukarıda bir kaldı. üçten iki çıktı. iki kere üç altı, payda da altı oldu. Zaten bu ifadede gerçekten bir bölü altıya eşit değil midir? Evet eşittir. Devam ediyorum. Buradan ne geldi hocam? bir bölü iki. Artı burayı nasıl yazabilirim? bir bölü iki eksi bir bölü üç. Evet, bunun için illa bir formüle gerek yok. Bunun için sayı örüntüsünde sayıları ayırmayı bilmek gerekiyor sadece. Ki doğru ayırmak gerekiyor. Burada yazdım bir bölü üç eksi bir bölü dört artı dedim nokta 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 bir bölü dokuz, ekrana sığacak mı diye kontrol ediyorum. Ucundan acık yakaladı bir bölü on. Hatta ben onu biraz daha net görmen için biraz daha kenara yazacağım arkadaşım. Şöyle yapayım bir bölü on. Heh, biraz daha gözüktü. Peki şimdi ne yapacağız? Tek tek paydaları eşilip işlem mi? Hayır. Matematikte sadeleşme yönü diye bir şey vardır. Sadeleşme yönünü yakaladığın an soru biter. Misal bak buradaki sadeleşme yönüne dikkat eder misin? Eksi bir bölü üç artı bir bölü üç. Eksi bir bölü dört muhtemelen artı bir bölü dört gelecek. Eksi bir bölü dokuz artı bir bölü dokuz gelecek. Ki kalan sayılar elimizde ne olacak? En başta bir bölü iki artı bir bölü iki bir de eksi bir bölü on olacak. Göremedim. Bak şimdi sana farklı tipte de yazmak istiyorum ben bunu. Şimdi burası bir bölü iki birinci terim miydi? Yazdım. İkinci terim bu muydu? Onu şöyle yazabilir miyim? bir bölü iki eksi bir bölü üç yazarsın hocam. Buradaki sayıyı bir bölü üç eksi bir bölü dört yazamaz mıyız? Yazarız. Gel bir tane daha yazalım. Sen yeter ki gör buradaki gidişatı. bir bölü dört eksi bir bölü beş nokta nokta dedim ki artık en sona gelelim. Abartmayalım mevzuyu da. bir bölü dokuz eksi bir bölü on. Sadeleşme yönü dediğim şey nereden geliyor biliyor musun? Bak buradan geliyor. Ben bunları alt altı toplarsam cırt sana cırt sana. Cırt sana cırt sana. Cırt sana cırt sana. E muhtemelen sadeleşme yönü aynı kalacağı için bunlar da gidecek. Dikkat ettin mi? Burada da yine hangi sayılar kaldı? Aynı sayılar kaldı. Bunları toplayalım. Buradaki iki sayının toplamı iki yarımın toplamı bir tane bütündür. Eksi bir bölü on diyor. Bu değerleri birbirinden çıkarttığımızda cevap dokuz bölü on kalır ki direkt Edirne'yi işaretleyeceksin belki ama kafana şu takıldı mı? Sondaki cümle. Bazen kelime oyunlarıyla seni sazanlamak isterler. Gerçi sazanlandık mı bilmiyoruz değil mi? Okuyalım son cümleyi.
Tüm dairelerde boyanan dilimler bir araya getirildiğinde oluşan daire dilimi, oluşan daire diliminin alanı ne kadar misal? dokuz bölü on. Evet. Tek bir dairenin alanının oranı nedir? Aslında soru şunu söylüyor. dokuz bölü onu bir bütüne bölersek cevap ne çıkar diyor. dokuz bölü on çıkar yine. Aslında bizden istediği cevap buydu. Biz de zaten bulmuştuk. dokuz bölü ondur dedim. P vitamini birinci günün birinci sorusunun sonuna geldim. Ey güzel arkadaşım. Sen ne yapıyorsun? Sen şimdi kağıdın kalemin elinde, önünde kitabın birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı denemeyi çözüyorsun. Her bir sorunun çözümünü lütfen çözsen bile özellikle takıldığın sorularda çözümleri bir de bizden izliyorsun. Çünkü problemleri yapmak istiyor musun gerçekten? İstiyorsan özellikle bu yeni nesil sorularda farklı bir gözden de görmekte her daim fayda vardır. Çünkü sen bir bakış açısıyla baktığın o probleme farklı bir insanın, farklı bir hocanın, farklı bir arkadaşının bakış açısı. Hadi ya, ben niye öyle düşünmedim? Niye ben daha önce bu tarz bu soruları böyle çözmedim demiş olabiliriz. O yüzden muhakkak çözümlerinizi de inceleyin diyelim. Bir sonraki videoda, daha doğrusu yarın ikinci günde P vitamininde kampta görüşmek dileğiyle. O zamana kadar iyi çalış, çok çalış. T Y T'de paragraf problemin önemini asla unutma. Çünkü istediğin o üniversitenin kapısından zrank diye geçmek istiyorsan, girmek istiyorsan paragrafları, problemleri halletmeliyiz. Hoş kal, hoşça kal.